Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yine süper video ile karşınızdayız. Bugün Emre'nin hesabındayız. 3 tane hesap birden abi kaç para eder serisindeyiz. Hem kadroyu kuracağız hızlı hızlı hem de ne yapacağız dostlar? Bu kadro kaç para eder dilimizin döndüğünce anlatacağız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmuyorsunuz. Okullar başladı. İnşallah bu dönemde de çok başarılı olursunuz. Menajerle başlıyoruz hemen şöyle bir dakika. Yanlış yere geldik, hemen şöyle menajer değiştir dediğimizde toplamda 3 tane menajer var. 16 milyon GP var. Biz tabii ki de hızlı kontra atak oynayan Xabi Alonso'yu seçeceğiz. Bakalım Emre'nin hesabı nasılmış? Kaleci olarak Dida var, Casillas var, Seaman ve Uğurcan Çakır var. Hemen şöyle geliyoruz. Dida'yı alıyoruz. Peki okeydir. Tamam. Çıktık yukarı. En sonunda ne kadar kimler para eder bir kontrol ederiz zaten. Stoper kısmını şöyle kontrol ediyoruz. Stoper kısmında Beckenbauer'ı gördük. Daha yüksek reytinglere ihtiyacımız tabii ki de olacaktır arkadaşlar. Çıkıyoruz. Virgil van Dijk iyi para eder Virgil van Dijk. Şöyle aldık. Mesela Kim Min-jae artık eskisi kadar para etmiyor maalesef. Aslında geldiğinde inanılmaz iyi bir oyuncuydu. Ama artık 106 rating Cannavaro var stoper olarak. 104 ratingler var. 105 rating Thuramlar. İşte ne bileyim Rodri'yi de stoper oynatabiliyorsunuz. 105 rating oluyor. O yüzden Kim Min-jae birazcık para etmiyor açıkçası. Beckenbauer da alınabilir buraya. Şöyle 102 oldu. Başka kim var? Sol bek kısmında Roberto Carlos en yüksek rating Roberto Carlos. Devşirme birini de oynatabiliriz. Duruma göre bakacağız. Roberto Carlos'u geldik şimdilik aldık. Orada biraz rating olarak düşük kaldı. Ama burada daha da kalitelileri var tabii ki de. Roberto Carlos'u 102 yaptık. Ferdi Kadıoğlu da var. Ferdi Kadıoğlu'nu alabiliriz. Neden Costacurta'yı almıyorum? Şimdi Ferdi Kadıoğlu parayla açılan bir kart. Costacurta oyunun hediye verdiği bir kart. O yüzden ben Ferdi Kadıoğlu'nu aldım buraya. Çıktık yukarı. Sağ bek kısmında şöyle başka kimler var bakıyoruz. White var. Okey. En yüksek White var. Bu arada 101 oluyor gördüğünüz gibi. Ama ben yine Ferdi'yi tutuyorum. White da oyunun verdiği, hediye verdiği kartlar. Ben burada Ferdi paralı kart diye Ferdi'yi koydum. Şimdi çıkıyoruz yukarı tekrardan. Kimler var kimler yok. Patrick Vieira'yı gördük. Burada Makalele de var arkadaşlar. Makalele bu arada şöyle tak tak yaptığımızda 101 olacaktır. Tak tak muhakkak reytingi düşükse bir tak tak yapmanız lazım arkadaşlar. Çıktık. Göbek orta saha kısmında kimler var? Çıkıyorum biraz daha. Eski kartlar da var bu arada gördüğünüz gibi. Valverde var. Valverde. Bu arada kanatta falan oynayabiliyor galiba Valverde. Valverde gerçekten birçok yerde oynayabiliyor. Pires, Denilson. Aldım şöyle Denilson'u. Pires çok güzel. Bakalım Pires çünkü en son kurduğumuz hesapta biliyorsunuz sol bekte oynayabiliyordu. Sizin böyle ilginç oyuncularınız var mı? Örnek veriyorum. Abi Eto bende ofansif orta saha oynuyor. Eto sol kanat oynuyor. Ne bileyim işte Pires göbek orta saha oynayabiliyor. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çıkıyoruz tekrardan yukarı. Cengiz'i falan gördük. Mendieta var. Güzel.
Mendieta'yı en azından şimdilik alabiliriz. 101 rating az bir rating değil çünkü. Ofansif orta saha kısmında şöyle bakıyoruz. Ribery oyunun hediye verdiği Zico eski Bellingham var. Bu Bellingham işte her zaman için bu çok fark yaratıyor. Bu Bellingham şu anda oyuna gelen en iyi Bellingham. O yüzden bu bir fark yaratır. Bu bir ekonomik anlamda da kadroyu üst seviyeye çıkarır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çıktık tekrardan yukarı kimler var diye. Şöyle güzel santrforlar da varsa iyi olabilir. Neymar paketi alınmış. Burada şöyle yapıp şöyle yapıp şunu şöyle yapabilirim dostlar. Bir Neymar'ı da gösterelim orada. Neymar da bir pakettir sonuçta. Çıktık. Daha iyisi varsa tabii ki Neymar'ı şutlayacağım ama Yamal var arkadaşlar. Yamal'ı şöyle oynatabilirim. Lamine Yamal iş görebilecek oyunculardan bir tanesi. Emre'nin hesabında çıkıyoruz tekrardan yukarı. Evair'i var. Lionel Messi'si, bir kere Haaland'ı var. Haaland'ı aldık. 102 oldu. Yani aslında sağ bek kısmında çok üst düzey bir oyuncu yok. Roberto Carlos, Costacurta da vardı. Şöyle de yapılabilir. 3 stoper de oynanabilir. Şimdi Lionel Messi var. Şöyle baktığımda tabii ki de Lionel Messi mecbur böyle alacağım. Onun dışında Van Nistelrooy bundan yüksek ama Haaland da iyi bir kart. Neyse şöyle alalım. Şöyle bir genel diyeceğim dostlar. Genelde de bir kadroyu kuralım. Bellingham'ı alamıyoruz. Haaland'ı aldık. David Villa'yı aldık. Casillas'ı alıyoruz. Ratingin önemi yok. Para yapanları almaya çalışıyorum sadece. Hemen şöyle Neymar'ı da alalım. Sonra kaç para ederi hesaplayalım birlikte. Şöyle Seaman'ı aldım. Maradona, Danielson. Tabi bunlar oyunun çok fazla böyle hani parayla açılmadan da alınabilecek kartları. Neymar'ı alamıyorum. Costacurta'yı alıyorum. Costacurta'yı gelip buraya da alabiliriz bu arada. Şimdi onun reytingi düşük diye kızarsınız bana. Hatta şöyle para eden kartlardan White. Kim Min-jae yine ekstradan bir para eder. Şöyle geldik. Makale edecektir. Onun dışında ne olursa olsun destansıdır. Dostlar şimdi 3181 kolektif gücün hiçbir önemi yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 burada desek 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 civarı. Şöyle genel diyeceğim dostlar. 15 bunlarla birlikte 16. Dostlar şimdi 16 toplamda para eden oyuncu var gibi duruyor ama şimdi şöyle bir durum var. Bellingham var en iyisi. Virgil van Dijk var en iyisi. Messi 106 en iyisi. Bu arada Patrick Vieira en iyisi gördüğünüz gibi. Dida şu anda en iyisi. Bunlara bakıldığında hesap yani 4000, 3000, 4000 arası, daha da fazlası şu an için yok. 3181 kolektif güç ama farkındaysanız çok über geniş bir kadro değil maalesef ki. Kolektif güçler artık artmaya başladı son dönemlerdeki topları açtığınızda ama ederi bu şekilde olacaktır. İsterseniz bir sonraki kadroya geçelim. Bakalım o kardeşimizin kadrosu kaç para eder. Dostlarım şimdi Ahmet kardeşimizin hesabındayız. Bakalım kardeşimizin kadrosu kaç para eder. Xabi Alonso menajer, menajer değiştir dediğimizde 21 milyon bu arada GP var.
1, 2, 3, 4, 5 tane boostlu menajer var. Menajerler çok ekstra para etmez ama boostlu menajerin olması hani boss'suz menajersiz, boostlu olmayan menajerler olmasından daha iyidir tabii ki de. 5 tane menajer var. Çok güzel. Bunların getirdiği oyuncular da oluyor bu arada. Ahmet'in hesabı bakalım nasılmış. Şimdi kaleciyle başlayacağız. Kaleci olarak birazcık eksik bir hesap. 95 rating koyduğumuzda 98 oluyor. Bu 99 oldu gördüğünüz gibi. Bize bu arada kendi bırakmış bu dizilişi. Bu dizilişi de kurarız. Şimdi Costacurta'yı çıkarmış. Baresi var. Şöyle Costacurta'nın en top seviyesindeki kartı alalım. Baresi de 103 oluyor. Baresi'yi de aldık. Onun dışında Van Buyten var. Beckenbauer var. Beckenbauer'ı alabiliriz. Hatta Beckenbauer'ı şöyle alıp Van Buyten'i de şimdilik şu şekilde alabiliriz. En azından kaleci dışında full destansı kurmaya çalışalım ama Van Buyten çok ekstra bir para eden bir oyuncu değil. Baresi de oyunda hediye verildi. Yani daha doğrusu top açmadan verildi. Costacurta var burada. Şu anda en fazla para eden oyuncu Costacurta. Çünkü bir kere Costacurta ismiyle oyunun en iyisi. Yani Costacurta'dan daha yüksek reytingli Costacurta yok. Çıkıyoruz. Yukarıda kim var? Bellingham. Çok iş görür. Aldık 104. Onun dışında Pires var. Burada Pires'i aldım. Başka kimler var? Guardiola'yı gördüm. Jorginho çok fazla iş görmez. Guardiola da çok aman aman iş görmez. Şöyle yapabiliriz. En azından paket karttır. Alınmış bir karttır. Neymar var. Ofansif orta sahada Neymar'ı kullanabiliriz. Hatta şu şekilde döndürebiliriz. Iniesta var. Griezmann var. Griezmann iyi bir karttır. Oyunun en iyi Griezmann'ı en azından. Çıktık yukarı. Lionel Messi'yi aldık. Gördüğünüz gibi Fernando Torres'i aldık. Sonuçta paralı karttır o da. Hemen şöyle genel diyoruz. Bitti çünkü. Şöyle geldim. Bellingham'ı alamıyorum. 104'ü olduğu için. Jorginho'yu aldık. Şöyle Foden'ı. Bu arada tabii ki bu Foden'lar, Mbappe'ler bunlar para etmiyor dostlar. Yani bu kartlar maalesef ki bir bedeli olan kartlar değil. Şöyle Costacurta'yı da alamıyoruz. Çünkü aldık. Irwin'i alalım. Kevin De Bruyne'i alalım. 101 oldu. Hemen şöyle. Bu arada kardeşimizi tebrik ederim. Etkinliklerin çoğunu kasmış. Yani oyuna aktif olarak girebiliyor. Dostlar şimdi şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 desek 8. Dostlar bu hesabın oluru 1500 lira civarı dostlar. Ahmet'in hesabı 1500-1700 lira arasında bir olacak bir hesap olarak duruyor. Aklınızda bulunsun. İsterseniz bir sonraki kadroya geçelim. Bakalım o kardeşimizin kadrosu ne kadar ediyor. Dostlarım günün son kadrosu bu da Arda'nın kadrosu. Bakalım Arda'nın kadrosu kaç para ediyor? Hemen şöyle başlayalım. Stojkovic menajer. Şöyle menajer değiştir dediğimizde toplam bir tane boostlu menajer var ve 1 milyon 800 GP olduğu görünüyor dostlar. Hemen şöyle kaleciyle başlıyoruz. 95 Oblak kaç oluyor? 99.
Bu da 99 oluyor. Yüzlük var mı diye baktım. 98. Evet, yüzlük bir kaleci yok. Oblak'ı 99 olarak alabiliriz. Stoper hattını kontrol ediyoruz. Stoper de burada bitiyor. Hemen şöyle geldik. 101. Aa, 100 mü oluyor bu? Tabi Stojkovic'te belki Xabi Alonso ile 101 oluyordur. Tabi menajer çok. En fazla boost'u tabii ki de şimdi Mikel Arteta'nın çift boost'u aldı ama onun dışında Xabi Alonso tek boost'lardan en iyi boost'u veren kişi oluyor açıkçası. Bastoni'yi aldı. Marquinhos var burada. Marquinhos'un şu kartı 100 oluyor. Bu kartı 99 oluyor. Tamamdır. 100 kartını aldık. 100'ün altında kalmamaya çalışalım. Şöyle kontrol ediyoruz. Sol bek kısmında Roberto Carlos var. Süper, aldık. Yani kaleci dışında en azından 100'ün altında kalmazsak çok çok iyi olacaktır. Sağ bek kısmında şöyle kimler var? White var. Güzel. Şimdi White'ı gelip şöyle yapabiliriz. En azından Marquinhos defansif orta saha oynayabiliyor. Eşref Hakim var. Kunde var. Çıktık yukarı. Rice var gördüğünüz gibi. Rice da 100 mü oluyor? Daha düşük oluyor. Okey. Guardiola var. Guardiola da 101 oluyor. Çıkıyoruz yukarı. Başka kimler var diye şöyle kontrol ediyoruz. Kerem Aktürkoğlu var. Odegaard var. Odegaard 100 oluyor. Palmer var. Ronaldinho var. Aldık tekrardan. Gascoigne var. Aldık Gascoigne'i. Bu arada diziliş güzel bir diziliş. İş görebilen bir diziliş. Son dönemlerde bayağı dizilişlere takıyorum. Bu iyi bir diziliş arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz gibi duruyor. Neymar var. Neymar'ı şu şekilde alıp en azından gizli forvet yapabiliriz. Lionel Messi var. Lionel Messi'nin 104 olan kartı var. Giuly var arkadaşlar. Giuly'yi en azından şu şekilde oynatabiliriz. Cruyff var. Cruyff'u da gelip bu şekilde alabiliriz. Şöyle çıkıyorum. Başka santraforda birileri var mı? Vlahovic'i gördüm. Mbappe'yi gördüm. Drogba'yı gördüm. Şöyle genel diyorum dostlar. En kötü ne yapabiliriz? Van der Vaart en azından şöyleydi. Şöyle yapsak. Santrfor kısmına Drogba alınabilir. Hemen şöyle isterseniz gelin bir kadroyu yedeklerde kuralım. Mbappe'yi aldık. Önemli olan dediğim gibi kadroyu tanıtmak. Ratingin vesairenin hani çok böyle şey yapmıyorum. Hemen geldim, Maradona'yı da alıyorum. Van der Vaart'ı da alıyorum. Neymar'ı alamayacağız. Dennis Bergkamp alıyorum. Bu arada bombacı Dennis Bergkamp'ım çok çok iyi arkadaşlar. Gece 12 yayında beklerim sizleri. Belki bugün top açılımı yapabiliriz gece 12'de. O yüzden bizi izlemeye devam edin diyoruz. Odegaard'ı da aldım. Dostlar, Marquinhos'u da alıyorum. 100 rating. Şöyle De Jong'u da alıyorum. Frenkie De Jong'u ve Odegaard değil. Son Heung-min'i alıyorum. 3130 oldu. Şimdi bu kadroda Cruyff, Neymar ve Giuly var. Bu arada Giuly Evet, şöyle yapalım. 1, 2, 3, Julie ile birlikte 4. Onun dışında ekstra para eden bir kart yok. Hemen şöyle geliyorum. Yedeklere bakıyorum. Vinicius Junior vesaire var. Şöyle baktığımızda dostlar bu kadro. Şöyle yedekleri de kontrol edeyim. Ne yalan söyleyeyim, şu an 600-700 bandında satılır arkadaşlar. Daha da yükseği mümkün değil olması. Para eden 1 Messi var, 2 Neymar var, 3 bence Cruyff, 4 de Julie var. Onun dışında Drogba falan ne kadar etkilidir bilmiyorum. Gol atma etkinliğinden gelen bir oyuncu. Diğer oyuncularla birlikte bakıldığında 600-700, belki taş çatlasın 1000 lira falan edilebilir ama onun dışında 1000 lira da belki veren olmayabilir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle hype puanlarınızı kullanmadıysanız bize kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.